Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi 18.0 itibariyle karanlık odaya %0.63 ile girdi. BIST 30'da satışlar daha fazla. %1'e yakın satışlar var BIST 30 tarafında. Özellikle Akbank, bankalar özelinde ciddi satışlar var. Akbank'ta %4'ün üzerinde satışlar var. Tabii ki burada satan kurum yine aynı Bank of. Şöyle baktığımızda en çok alan kurum QNB Finans ve Garanti, 720 milyonluk QNB, Garanti'den de 580 milyonluk alış olduğu görülüyor. Şimdi satana bakalım. En büyük satıcı Bank of, 490 milyonluk satıcı var. Burada Akbank'ın 444 milyon, Deniz'in de 338 milyonluk satışları hakim. Şimdi bazı hisselerde karanlık odaya nasıl girmiş onlara bakalım. Şimdi Yiğit Akü tarafında karanlık odaya %7.65'te 31.54 ile girdi. Görüyorsunuz Yiğit Akü. 775 bin lot alıcılı, 744 bin lotta satıcılı. Efor Çay karanlık odaya %4.4 ile girdi. 2.1 milyon lot alıcılı, 8.8 milyon lot da satıcılı. Hareket %8.40 yani 76.75'te girdi. 309 bin lot alıcılı, 290 bin lot da satıcılı. Reeder'a baktığımızda tavanda Reeder'ın 4.6 milyon lot var tavanda. 35.68'e kadar ise 5.1 milyon lot alış yazılmış Reeder tarafında. Agrot'ta tavanda 9.7 milyon lot var gördüğünüz gibi. 16.25'e kadar 11.1 milyonda alış yazılmış. Tarkim tavanda 28 bin lot var arkadaşlar. 28.8 bin lot var. 483.76'ya kadar 38 bin lot alış yazılmış. SDT savunma tavanda 265 bin lot var arkadaşlar. 281'e kadar 320 binde alış yazılmış. Gelelim Seymen'e. Seymen'de %2.77 eksiyle kapatıyor. Bakalım karanlık odadan nasıl çıkacak? Efor Çay'a zaten bakmıştık. Şimdi şöyle baktığımızda Efor Çay 4.4 ile girmişti. %4.5 ile çıktı gördüğünüz gibi. 1.9 milyon lot alıcılı, 9 milyon lot da satıcılı şekilde çıktı Efor Çay. Hemen aracı kurum dağılımına bakalım. Yapı Kredi 564 bin lot almış.
Garanti 330 bin lot almış. A1 Kapital 287 bin lot. Satan Halk Bankası 717 bin lot. Ünlü de 383 bin lot satmış. Seymen kardeşler. Seymen %2.77 eksiyle girmişti. %3.15 ile çıktı arkadaşlar. Daha fazla satış oldu. 94 bin lot alıcılı, 934 bin lot satıcılı şekilde karanlık odadan çıkıyor. Alan Gedik 448 bin lot, İş Bankası 288 bin lot almış. Satan Akbank 1.1 milyon lot satış var. Halk Bankası 190 bin lot satış var burada. Horoz'da 67 bin lot alıcılı, 336 bin lot satıcılı. Şöyle bir grafikten bakalım. Orada da düşüş var. Bakın karanlık odaya, Horoz'da karanlık odaya kaçtan girmiş? 46.10'dan karanlık odaya giriyor. 45.88'den çıkmış arkadaşlar karanlık odada. Gedik 57 bin lot. QNB 46 bin lot almış. Satan İş Bankası 214 bin lot. Bankof'ta 72 bin lot satmış Horoz tarafında. Yiğit'e bakalım. Yiğit Akü nasıl girmişti? Nasıl çıktı? Hemen hemen aynı şekilde bakalım. Şöyle görünüyor zaten. Yatay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar aynı şekilde. 717 bin lot alıcılı, 690 bin lot da satıcılı. En çok İş Bankası almış 845 bin lot, Garanti'de 163 bin lot almış. Satan Vakıf 590 bin lot, Deniz'de 564 bin lot satmış Yiğit tarafında. Altın Kılıç Gıda 209 bin lot alıcılı, 757 bin lot satıcılı, %5 artıda. Bankof 1.3 milyon lot almış. Satan Ziraat 280 bin lot satmış burada. Özyeşartel 786 bin lot alıcılı, 420 bin lot satıcılı. Bankof 382 bin lot almış. Satan Buls Yatırım 266 bin lot satmış burada. Onur Yüksek Teknoloji 124 bin lot alıcılı, 473 bin lot satıcılı. Info 38 bin lot almış. Satan Tacirler 50 bin lot. Bankof'ta 45 bin lot satmış. Hareket Proje %8.40 yükselişle karanlık odaya girmişti. Aynı şekilde kapattı. Ama 76-75'teki alışları 82 bin lota dikkatinizi çekmek istiyorum. 377 bin lot alıcılı, 248 bin lot satıcılı. Filip 182 bin lot almış. Bankof'ta 170 bin lot. Satan Deniz 93 bin lot satmış hareket tarafında. Altınay Savunma aslında bugün gün içerisinde satışlar aslında biraz daha artı yöndeydi ama kapanışa doğru burası da satış yedi.
Şöyle derinlikte 290 bin lot alıcılı, 760 bin lot satıcılı. İş Bankası 120 bin lot alırken satan Halk Bankası 385 bin lot, Bankof'ta 142 bin lot satmış burada. Koç Metalurji 2.8 milyon lot alıcılı, 2.4 milyon lot da satıcılı. Garanti 207 bin lot alırken satan Invest AZ 760 bin lot satmış burada. Koton 266 bin lot alıcılı, 825 bin lot satıcılı. Halk Bankası 150 bin lot, Bankof 61 bin lot almış. Satan Akbank 310 bin lot, HSBC 66 bin lot satmış burada. Lila Kağıt 316 bin lot alıcılı, 540 bin lot satıcılı. Bankof 450 bin lot almış. Satan Marbaş 145 bin lot satmış burada. Rönesans GYO 85 bin lot alıcılı, 227 bin lot da satıcılı. Entra 13 milyon lot alıcılı, 4.6 milyon lot satıcılı. Bankof 1.5 milyon lot almış. Satan Global 560 bin lot satmış burada. Odin Teknoloji 99 bin lot alıcılı, yaklaşık 500 bin lotta satıcılı. Alan Halk Bankası 230 bin lot, TEB'de 70 bin lot almış. Satan İş Bankası 128 bin lot, Ziraat 72 bin lot satmış burada. Mogan 684 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot da satıcılı. Alan Bankof 804 bin lot almış. Satan Vakıf 412 bin lot satmış burada. Artemis Halı 167 bin lot alıcılı, 413 bin lot satıcılı. ALB Yatırım 330 bin lot almış. Bankof 260 bin lot. Satan İş Bankası 140 bin lot satmış Artemis Halı'da. Oba Makarna 600 bin lot alıcılı, 500 bin lot satıcılı. Vakıf 200 bin lot alırken Gedik'te 120 bin lot satmış. Alves Kablo 80 bin lot alıcılı, 380 bin lotta satıcılı. Bankof 200 bin lot alırken Halk Bankası da 190 bin lot satmış. Limak Çimento yatay kapattı. 600 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot da satıcılı. Ama Limak Çimento günü içerisinde hep eksideydi. Bakın şurada grafiği görüyorsunuz. Son anda artıya bile geçtiği oldu Limak Çimento tarafında. Ziraat 225 bin lot almış. Satan Vakıf 390 bin lot satmış gördüğünüz gibi. Pasifik Teknoloji 140 bin lot alıcılı, 220 bin lot satıcılı. Bankof 200 bin lot alırken satan İş Bankası 56 bin lot satmış. Bor Şeker 220 bin lot alıcılı, 410 bin lot satıcılı. Tacirler 112 bin lot almış. Ziraat 85 bin lot satmış Bor Şeker'de. Reeder tavana 4.6 milyon lotla girmişti. Çıkışta 6 milyon lot var şu an tavanında. 35.74'e kadar 6.5 milyon lot da alış yazılmış. Şeker 1.3 milyon almış. Info 1.1 milyon. Satan Yapı Kredi 440 bin lot satmış Reeder'da. Mia Teknoloji 610 bin lot alıcılı, 1.5 milyon lot satıcılı. Ziraat 280 bin lot almış. Satan HSBC 1 milyon lot satmış burada.
Kuzeyboru 120 bin lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. QNB 93 bin lot almış. Satan ICBC 110 bin lot satmış Kuzeyboru'da. Ekos 140 bin lot alıcılı, 714 bin lot da satıcılı. 34'lere de gitti gün içerisinde. İş Bankası 185 bin lot almış. Bankof'ta 500 bin lot satmış. Ekos'ta. Çates 120 bin lot alıcılı, 385 bin lot satıcılı. Info almış 120 bin lot. Satan HSBC 56 bin lot satmış. Agrot tavana karanlık odada 9.7 milyon lot vardı. Karanlık odadan da 9.4 milyon lotla çıkıyor. 16.25'e kadar 10.8 milyonda alış yazılmış. Bankof 4.1 milyon alırken satan Osmanlı 1.9 milyon satmış. Tarkim tavanda 28.8 bin lot vardı. Karanlık odaya girerken 23.5 bin lotla çıkıyor. 482'ye kadar 33 bin lotta alış yazılmış. Ziraat 56 bin lot almış. Satan Vakıf 10 bin lot satmış Tarkim'de. Şöyle SDT savunmada da 265 bin lot vardı karanlık odaya girerken. Karanlık odadan 355 bin lot tavanla çıkıyor. Oyak 150 bin lot almış. Bankof 48 bin lot. Satan Yapı Kredi 37 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, sizlere halka arz hisselerinin tavandaki lotlarını, kademelerini gösterdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.